Herkese merhaba, ben Oktay Hocanız. altıncı ünite sonu değerlendirme sorularıyla karşınızdayız. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Yanda verilen şekildeki geometrik cismin temel özelliklerini belirleyerek noktalı yerlere yazınız. Bunun adı nedir? Taban hemen şekline bakıyorsunuz. Bir altıgen arkadaşlar. Altıgen ve tepe noktası da bu taban yüzeyine dik olduğu için ne diyeceğiz? Altıgen dik piramit diyeceğiz arkadaşlar. Neden? Bunun bir sivri noktası var, görüyorsunuz. Yanal yüz sayısı ne kadardır? Taban hangi şekilse onun kenar sayısı kadar arkadaşlar. Yani altı tanedir. Tabanı nedir? Altıgensel bölge. Tabanı altıgen diyelim isterseniz. Altıgendir. Ayrıt sayısı kaçtır diyor. Ayrıt olarak da şunları saymanız gerekiyor. bir, iki, fark ettiyseniz yani köşe kadar yanal ayrıtı olacaktır. altı. altı tane de kenar, taban kenar ayrıtları var. Toplam on iki tane ayrıtı olmuş oldu arkadaşlar. O taban ayrıtlarını da şöyle sayayım sizlere. Bakın şu şekilde taban ayrıtları da altı tanedir şeklinde söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda devam edelim. Yanda verilen şekildeki piramit açılımına göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Piramidin tepe noktası E'dir. Hayır arkadaşlar, bu C, A ve B buluşacaklar. Şuralarda bir yerlerde, yani üçüncü boyutta E noktası değildir. Yanlıştır. D F piramidin ayrıtlarından bir tanesidir. Evet arkadaşlar, taban ayrıtı hatta diyebiliriz. Dolayısıyla bunun doğru olduğunu söyleyeceğiz. D E F piramidin tabanıdır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Çünkü ne olacak? Şu e, artık krem şamp, şampanya rengi mi diyeyim, krem rengi diyeyim işte. Bunu ne yapacaksınız? Şöyle C'den kapatacaksınız, şuraya getireceksiniz. B'den kavuşacak, A'dan kavuşacak. D E F de bizim piramidimizin tabanı olacaktır. Dolayısıyla bu da doğrudur diyeceğiz. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Şekilde verilen prizmanın iki yüzü dik yamuksal, diğer yüzleri de dikdörtgensel bölge şeklindedir. dört, üç, altı, on iki prizmanın yüzey alanını bulun demiş. Tek tek hesaplayalım. Arkadaşlar taban şu üç, şurası da üç biliyorsunuz. Tabanda bir dikdörtgen var. üç çarpı on ikiden otuz altı. İsterseniz şöyle bir yazayım. Daha sonra toplayalım. üç çarpı on iki artı tavanı bulursak o da üç çarpı dört. Şu an hesapladıklarımın üstüne nokta koyuyorum. Şurada bir yan yüzey var. üç çarpı altıdır orası dikdörtgen. Artı. Başka neresi kaldı? Bize bakan yamuk tarafı, bir de arka taraftaki yamuk var. Ne o yamuk dediğim kısım? Bakın şu çizmiş olduğum bölge.
Yamuğun alanı nasıl hesaplanır? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Şurası dört birim olduğundan dolayı on iki ile dördü topla on altı. ikiye böldüğünüzde sekiz. Yüksekliğim ne kadar? altı. Ama bundan karşı tarafta da olduğu için hemen isterseniz karşı taraftakini de gösterirsem rahat bir şekilde anlarsınız. Yani bundan iki tane var. Yani iki diyoruz. Ne kaldı? Bir tek şu ya eğik düzlem kaldı. Şurası üç birim zaten. Şimdi sizin şu E D uzunluğunu bulmanız lazım. O da yamuktan faydalanacağız. Farklı bir renge geçeyim isterseniz. Şu şekilde bir üçgen oluşturacağız. Şimdi şuradaki dört aşağıya gelecek dört. Tamamı on iki olduğu için burası sekiz. Yükseklik de altı idi. altı, sekiz, on oldu. Demek ki şuradaki şu sarı alanda dikdörtgen oluyor zaten. üç çarpı ondur. Ondan da zaten bir tane vardır. Topladığınızda yüz doksan iki gelecektir arkadaşlar. İsterseniz şöyle de yine yapalım. Bazen uyarıyorlar hocam bir eksik oluyor diye. otuz altı burada. üç kere dört on iki burada. üç kere altı on sekiz burada. altı kere iki on iki. on iki çarpı sekizden doksan altı burada. otuz da burada. doksan, otuz, yüz yirmi. otuz da burada var yüz elli. on da burada var yüz altmış, yüz yetmiş. Şuradan yüz seksen, yüz seksen altı ve yüz doksan iki çıktığını gayet net bir şekilde hesapladık arkadaşlar. Yüzey alanı dediği birim kare olacaktır. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Biraz işlemsel bir soru. Demiş ki dikdörtgenler prizmasının hacminin sayısal değeri alanının sayısal değerinin iki katıdır. İlk önce size bunun hacmini bulayım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi bütün ayrıtlarının çarpımıdır. Ve diyor ki alanının sayısal değeri. Peki alanı neydi arkadaşlar? İki parantezinde ikişerli ikişerli çarpımıydı hatırlıyorsanız. Artı xz diyordunuz. Bir de bunun iki katıymış. Yani çarpı iki dediğimizde alanının sayısal değerinin iki katıdır. Şimdi ben burada şuna gideceğim. Ee, şu çok tanıdık. Bakın burayı paydaları eşitlerseniz şurayı Y Z ile eşitlersiniz. Burayı X Z ile eşitlersiniz. Burayı da X Y ile eşitlersiniz. Ve eşitlediğinizde paydalar aynı olacağından dolayı payları topladığınızda X Z ve X Y gelecek. Bölü payda ise X Y Z olacak. Ki benim denklemimde bana yukarıda verilen denklemde sanki böyle bir şey var. Şöyle yapın. Şu iki, iki çarpı iki bunun paydasını alın. X çarpı Y çarpı Z'yi de bunun paydasını alın. Yani bir bölü dört eşittir X Y Y Z X Z bölü şurada X Y vardı bölü X Y Z. Zaten bana sorulan buydu. Cevabımız bir bölü dört olacaktır dördüncü soruda. Beşinci sorumuzda devam edelim.
Yandaki şekilde tabanı ikizkenar üçgensel bölge olan dik prizma için verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Taban alanı kırk sekiz birimdir denmiş arkadaşlar. Şimdi taban alanı neresi? Şu. Bu bir ikizkenar üçgensel bölge olduğu için biz bu taban olarak bu ikizkenar üçgenleri alacağız. Peki nasıl alan hesaplanır? Şuradan bir yükseklik indirdiğimde tabanı görüyorsunuz. İkizkenar olduğu için iki eşit parçaya bölüyor. altı, sekiz, on olmuş oluyor. Dolayısıyla şu üçgenin alanı bulurken yükseklik taban da on iki bölü iki. iki ile on ikiyi sadeleştirdiğimde dört olur. dört çarpı on ikiden kırk sekiz birim kare çıktı ki biz bu birinci öncülün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Şeklin bana yüzey alanının yüz birim kare olduğunu söylemiş. kırk sekiz tabanda var. kırk sekiz diğer tabanda var. Toplam doksan altı. Artı bir de yanal alanımız var. Yanal alan ise çevre ile yüksekliğin çarpımı. on, on daha yirmi, on iki daha otuz iki çarpı yükseklik ne kadar? on beş. Görüyorsunuz buradan yüzey alanının yüz birim kare gelmesi imkansız. Yanal alanı dört yüz elli altıdır. Bakın şurada ben yanal alanı hesapladım. Zaten birler basamaklarını çarptığında beş kere iki on oluyor. Birler basamağı altı olmuyor. Dolayısıyla muhtemelen bu da yanlış. otuz iki ile on beşi çarptığınızda dört yüz elli altı gelmez. Hacmi nedir? Arkadaşlar prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanını biz zaten kırk sekiz bulmuştuk. Ne yapacağız? Yükseklikle çarpacağız. kırk sekiz ile de on beşi çarptığımızda dört yüz seksene iki yüz kırk eklememiz lazım. O da yedi yüz yirmi birim küp çıkacaktır ki cevabımız Edirne arkadaşlar. Altıncı soruda bir sera var. Cam sera. Ölçüler verilmiş. Tabanına herhalde cam kaplanmayacak değil mi? Üçgen dik prizma olacak, inşa edecek. Tabanı hariç diyor arkadaşlar. Burada buna dikkat etmenize gerekiyor. Ee, camın yüzey alanını bulunuz. Hemen bulalım. Arkadaşlar bu tabana koymayacaksınız. Üstten de tabana koymayacaksınız. Sadece çatıya yerleştireceksiniz. Siz burada ilk önce bu yanal alanı bulun. Yanal alan nasıl bulunur? Taban çevresi çarpı yükseklik. sekiz, dört daha on iki. Şunları topluyorum. Dikkatli olun. sekiz, dört daha on iki. Bir on iki de öbür tarafta var. yirmi dört. yirmi dört ile ben üçü çarparsam yanal alanı bulmuş oluyorum. Şimdi bulmam gereken kısım çatı. Çatıda bir birlik şurası var. Şurada bir üçgen var. Görüyorsunuz şuradaki üçgeni. İsterseniz bu üçgenden karşı tarafta da var. Bunun da bir alanını bulalım. Hatta yeşil gösterdiğim için onu da yeşille hesaplayayım. Artı bunun tabanı dört metre. dört çarpı bir bölü iki. Çünkü yükseklik bir metreymiş. Bunun tam karşısında da aynısından olacağı için iki ile çarptım. Artı bir de şuradaki dikdörtgen çatı kısımlarını bulalım.
Peki orayı nasıl bulacağız? Arkadaşlar zaten şurası sekiz metre. Benim şunu bulmam lazım. Burada bakın bir dik üçgen var. İkizkenar dik üçgen. Şurası ne oldu? iki. bir, iki ise burası ne olacaktır? Kök beş olacaktır. Kök beş ile sekizi çarptığınızda çatının bir kısmını bulursunuz. Öbür tarafında da var. Şu kısımda da var. iki ile çarpmanız gerekiyor. yirmi dört çarpı üç yetmiş iki. İkiler sadeleşti. dört de buradan geldi. Artı on altı kök beş. yetmiş iki dört daha yetmiş altı artı on altı kök beş çıkacaktır. altıncı sorumuzun cevabı. Devam edelim. yedinci soruyla ilk sayfamızı bitireceğiz. Emrah'la Mine yukarıdaki fotoğrafta görülen kamp çadırının bir modelini yapmıştır. Tabanı düzgün altıgensel bölge şeklinde olan yukarıda verilen şekildeki modelin yanal yüzü, taban kenarının uzunluğu altı santimetre. Arkadaşlar tabanda bir düzgün altıgen var. Yüksekliği dokuz santimetre olan birbirine eş. Arkadaşlar altı tane ikizkenar üçgensel bölge. Bana burada resmen yani ikizkenar üçgenin yüksekliğinin dokuz olduğunu vermiş diye düşünüyorum. Emrah ile Mine'nin oluşturduğu çadır modelinin yan yüzey alanını bulunuz. Bakın tabanı bulmayacağım, yan yüzey alanını bulacağım. Yan yüzey alanını bulurken de e, bir ayrıt altı idi. Yükseklik de dokuz. altı çarpı, pardon onu göremiyor olabilirsiniz. Şöyle yapalım. altı çarpı dokuz bölü iki bana orada bir tane üç, bir tane üçgensel bölgenin alanı verecek. Bundan altı tane olacak. Çünkü altıgen, düzgün altıgen piramitin altı tane yüzeyi var. Şu şekilde sadeleştirdiğimde altı kere dokuz elli dört. elli dört ile de üçü çarptığım anda yüz altmış iki santimetre kare yapacaktır. Yaptığım şey şu. Hemen bir arkadaşım sizlere bir de anlatayım. Şurada şu ikizkenar üçgenin alanından altı tane vardır. Alıştırmalarda yine benzer sorular çözmüştük. Evet, bir sonraki sayfa son sayfamız arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın gitmeden önce. Şimdi sekizinci soruda diyor ki yandaki şekilde, şekilde verilen yükseklikleri eşit dikdörtgenler prizması şeklindeki kap boş. Kare dik piramit şeklinde kap ise su ile dolu iken piramit kaptaki su prizma kaba konuluyor. Bunu böyle eğik çizmesinin bir anlamı yok aslında ama doldurulan suyun yüksekliği prizmanın yüksekliğinin kaçta kaçı olur? Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. İçerideki su miktarı şu an dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplayacak olursak taban alanı çarpı zaten bize şu yükseklik de soruluyor. Çarpı x eşit olacak bu yukarıda görmüş olduğunuz piramidin hacmine. Çünkü tamamen doluydu bu piramit. Taban alanı A kare, yüksekliğinin h olduğunu söylemiş. E, piramidin hacmi üçte biriydi. üçe böldük. Her iki taraftan A kareler sadeleşti görüyorsunuz. Burada bu arada A kare çarpı h Biraz anlamsız oldu. Bir daha bakalım şuna. Yüksekliği eşit dikdörtgen prizması şeklindeki kap boş. Kare dik piramit şeklindeki kap ise su ile dolu iken piramit kaptaki su bir, evet tam bir sıkıntı yok. X'i H cinsinden bulacağız. Şu üç şu paydaya geldiğinde H bölü dokuz olacaktır. Zaten suyun yüksekliği prizmanın yüksekliğinin kaçta kaçıdır diyor. Bakın H'ın dokuzda bir, yani cevabımız Adana olacaktır. Şimdi taban ayrıtları uzunlukları arasında dörde dokuz. Taban ayrıtlarına dört A'ya dokuz A diyelim. Yükseklikleri arasında da dokuz H'a dört H diyelim. Bulunan iki kare dik piramit. Hacimleri oranı. Arkadaşlar öncelikle bunların piramit olduğunu söyleyeyim sizlere. Hacimleri oranı diyor. Şimdi kare olduğu için hacimleri nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik. Üsttekine göre şimdi nedir? dört A çarpı dört A'dır taban alanı. Şimdi taban ayrıtları diyor ya arkadaşlar. Kare olduğu için de dört A çarpı dört A. Yükseklik, bunun yüksekliği ne olacak? dokuz H. Sırasıyla gidiyoruz bak. Paya dört A dört A dedim. Yüksekliği dokuz H. Çarpı piramit olduğu için üçte birini buluyorum. Şimdi bir de diğer piramidin hacmini hesaplayalım. Onun taban alanını bulurken dokuz A çarpı dokuz A diyeceğim. Onun yüksekliği ise dört H olacak. Piramidin hacmini bulmak için gene bir bölü üçle çarptım. bir bölü üçler sadeleşti. H'lar, A'lar sadeleşti. Bir dört, bir dördü, bir dokuzdu, bir dokuzu götürdü. Cevap dört bölü dokuz olarak kalacaktır. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı Bursa. onuncu soruyla devam edelim. Demiş ki yukarıdaki şekilde dikdörtgenler prizması küp ve kare dik piramit verilmiştir. Bu cisimlerin hacimleri sırasıyla V bir, V iki, V üç. Bir şeyler de verilmiş, ayrıtlar verilmiş. E, hacimler arasındaki ilişki isteniyor bizden. Şurada biraz yer var herhalde. Şuraya bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar V biri bulalım. V bir şuradaki dikdörtgenler prizmasının hacmi iki A çarpı üç A çarpı A yani altı A küp oldu. V iki nedir? V iki bir küp olduğu için üç tane ayrıtın çarpımı iki A çarpı iki A çarpı iki yani sekiz A küptür. V üçü de buraya sıkıştırayım. Bu bir piramit. Taban alanı üç A çarpı üç A. Yüksekliği dört A verilmiş. Piramit olduğu için üçte biri. üçler sadeleştiğinde bu da on iki A küp yapacaktır ki buradaki en yüksek katsayı on iki ile ve üçüncü şekilde yani piramite ait. V üç büyüktür V iki, o da büyüktür V bir. onuncu sorunun cevabı da Adana'da çıktı. on birinci soruyla devam edelim. Boyutları dört, üç metre ve sıfır nokta dört metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir duvarı örmek için boyutları altı, sekiz ve on iki santimetrelik dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalar kullanılmıştır. Bu duvarın yüzde yirmi beşi harçtan oluştuğuna göre bu duvarda kaç tane tuğla vardır denmiş bizlere arkadaşlar. Şimdi dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalardan bir tane bir duvarı örmek istiyorsunuz.
Şimdi buradaki metreleri hemen bir santimetreye çevirelim. dört metre dört yüz santim, üç metre üç yüz santim, sıfır nokta dört metre ise kırk santimetre. bir, iki olacaktır. Tamam. iki sıfır geliyor çünkü. Şimdi burada hacimsel olarak bulacağız ama şimdi bu duvarın yüzde yirmi beşi harçtan oluşuyormuş. Şu dört yüz, üç yüz çarpı kırkın bir yüzde yirmi beşi harçtansa yüzde yetmiş beşi tuğladan oluşacak. Şuraya çözmeye çalışacağım. dört yüz çarpı üç yüz çarpı kırk çarpı yüzde yetmiş beş, yani yetmiş beş bölü yüzünü hesaplıyorum. Bu tuğlaya denk gelen kısım. Bu tuğlasal hacimdir. Ben bunu bir tane tuğlaya hacmine bölersem kaç tane tuğla kullanıldığını bulurum. Bakın yirmi beşe bölün üç, yirmi beşe bölün dört, dörde böl, dörde böl on. Şimdi burayı çarpalım mı yoksa sadeleştirelim mi? Sadeleştirelim, daha sonra çarpalım. Düzenleyelim. dört yüz, üç yüz, on ve üç var. Paydada ise altı var, sekiz var, on iki. Bakın altı ile üç yüz sadeleşirse elli. sekiz ile de dört yüz sadeleşirse oradan da elli. Çünkü kırk çarpı şey bölerseniz beş olacak. Şimdi üç ile de on ikiyi sadeleştirin, dört olsun, tamam mı? Şimdi şunu ikiye bölün beş olsun. Bunu ikiye bölün iki olsun. Bunu ikiye bölün, bunu ikiye bölün yirmi beş olsun. yirmi beş çarpı beş de şurada yüz yirmi beş olsun. Peki yüz yirmi beşi beş ile çarparsak ne yapar? altı yüz yirmi beş. Bir de sıfır geliyor. on birinci sorumuzun cevabı da Edirne oldu. Buradaki yüzde yirmi beş harç meselesine dikkat edin. Yukarıdaki şekilde ayrıt uzunlukları verilen prizmaların yüzey alanlarını bulunuz. E, e, yüzey alanları nedir? Bunlar dikdörtgen herhalde. Evet, üçe dört dediği için. Arkadaşlar şurada on iki var. Çünkü şu dört, şurası da üç, üç. üç kere dört on iki. on iki de yukarıda var. yirmi dört. Artı bir de e, yanal alanı bulacaksınız. Taban çevresi on iki değil mi? dört, üç, yedi pardon. Taban çevresi dört, üç, yedi, on dört. Yükseklikle on dört ile de dördü çarparsanız yanal alanı bulursunuz. O da yirmi dört artı dört kere dört on altı, elli altı. Topladığınızda altı, seksen geliyor arkadaşlar. İlk sorunun alanı seksen. Birinci şeklin alanı seksen. İkincisi zaten bir küp anladığım kadarıyla. Yüzey alanının formülü belli. altı a kare altı çarpı üçün karesi. üçün karesi dokuz, altı kere dokuz elli dört. Yani ikinci şekil alanı elli dört. Üçüncüsü ise bir karedik prizma. üç kere üç dokuz burada var, dokuz burada var, on sekiz yaptı. Artı taban çevresi üç kere dört on iki çarpı yükseklikte bana yan alanı verecek. on sekiz artı kırk sekizden sekiz sekiz on altı elde var bir, dört bir beş altmış altı olacaktır. Şimdi bu seksen alan, elli dört alan, altmış altı alan. Bir de demiş ki bana Hacimlerini buluruz. Hacimlerini de şu aşağıya farklı bir renkle bulalım. İlk şeklin hacmi ayrıtların çarpımı olacak zaten. üç çarpı dört çarpı dört. üç kere dört on iki çarpı dörtten o da kırk sekiz birim küp çıkacaktır. İkincisi ise küpün hacmi zaten üçün küpü olacak. O da yirmi yedi. Sonuncusu ise yine bir prizma taban alanı çarpı yükseklik üç kere üç dokuz, dört kere dokuz otuz altı olacaktır. Bunlar hacim, üsttekiler de alan oldu. on üçüncü sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, seranın yüzey alanını istemiş bize burada. Hemen yan alanla başlayalım isterseniz. on sekiz, altı, yirmi dört. yirmi dört öbür taraftan da geldi. kırk sekiz değil mi arkadaşlar? Çevre kırk sekiz. Biz bunu yükseklikle çarparsak yan alanı bulmuş oluyoruz. Artı, şimdi şuradaki mesafe dört birim olacaktır. Ve altı olduğu için de şunlar da üçer olacaktır. Tamam mı? İkizkenar üçgen olduğu için tabanı iki eşit parçaya bölecek. Peki buradaki alan nedir? Bu üçgensel çatının üçgensel bölgelerini hesaplayalım. Yükseklik dört, taban altı, altı kere dört, yirmi dört bölü ikiden on iki. Bundan karşı tarafta da var iki tane oldu. Şurası üç dörtten beş oldu. Şurası da on sekiz olduğu için on sekiz çarpı beş doksan oldu. Bir de çatının öbür tarafı var. iki tane olduğu için bu şekilde çarptığımızda toplarsak arkadaşlar cevabımız üç yüz doksan altı metrekare gelmektedir. üç yüz doksan altı metrekare geliyor buradan. Bu yüzey alanını bulduk. Şimdi gelelim hacmini bulmaya. İlk önce içerideki normal dikdörtgensel prizmanın hacmini hesaplayalım. Taban alanı yani altı çarpı on sekiz çarpı yükseklik. Bu bizim dikdörtgenler prizması şeklindeki kısmın hacmi. Peki yukarıdaki üçgen prizmanın hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı nedir orada? dört çarpı altı bölü iki çarpı yükseklik. O da on sekiz olacaktır. Bunu hesapladığınızda bu da muhtemelen kitabımızda yanlış yok. altı yüz kırk sekiz metreküp çıkacaktır dedik. Evet, on dördüncü sorumuzla kitabımızı bitirelim arkadaşlar. Bakın cevap anahtarı yazıyor artık. Kitabın sonuna kadar geldik. Demiş ki bana yandaki şekilde tepe noktası P nokta, P ana doğrusu on iki santimetre ve yan yüzeyleri eşkenar üçgen olan bir kare piramidin açınımı verilmiştir. Buna göre bu piramidin hacmi kaç santimetre küptür? Bir kere bu piramidin biz e, yüksekliğini bulmamız lazım. Onun için bunu bir çizmemiz lazım. Bu bir ne eşkenar üçgen? Kare piramit dediği için şöyle şöyle arka tarafa da şöyle çizelim ve şöyle çizelim. Şuradan da karemizi oluşturalım.
Kapandı mı böyle bir şekil olacak. Yan ayrıtını bana on iki vermiş arkadaşlar. Bu bir eşkenar üçgen. Yan yüzeyleri eşkenar üçgen olduğu için şunlar da kaç olacak? on iki olacak arkadaşlar. Tamam, şunlar da on iki olacak. Şimdi normalde bu piramidin hacmini bulabilmeniz için taban alanını yani on iki çarpı on ikiyi yani yüz kırk dördü yükseklikle çarpıp bir de ne yapmanız lazım? Piramit olduğu için üçe bölmeniz lazım. Şimdi burada ana nokta e, yüksekliğe ulaşmak arkadaşlar. Yükseklik neresi? Şurası. Peki bu yüksekliğe nasıl oluşturacaksınız? Şurada bir dik üçgen oluşturarak tabii ki. Hemen onları farklı renkle göstererek bir halledelim. Şimdi şu yükseklik h. Şu ayrıt on iki. Benim h'ı bulmam için şunu bulmam lazım. Peki orası nedir? altı kök ikidir arkadaşlar. Neden? Bu aşağısı kare olduğu için kırk beş kırk beş doksan üçgeni kök iki katı on ikiyi verecek. Şurası altı kök iki. Buradan Pisagor yapacağız. H kare artı altı kök ikinin karesi otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki eşittir yüz kırk dört. Buradan h kare eşittir yüz kırk dörtten yetmiş iki çıkarırsak yetmiş iki kalacaktır. Her iki tarafın karekökünü aldığınız anda h da buradan otuz altı çarpı ikiden altı kök iki. Yani şuraya ne yazmam gerekiyor? altı kök iki. Arkadaşım üçe böl üçe böl iki. Buradan da yüz kırk dört ile ikiyi çarparsanız sığar sığmaz bilmiyorum. iki yüz seksen sekiz kök iki santimetre küp. Yani on dördüncü sorumuzun cevabı da Edirne çıkacaktır. Yüksekliği bulurken biraz geometride kullandık. Yani her zaman geometri kullandık ama biraz detay bir soru idi arkadaşlar. Bir yıl boyunca beni dinlediniz. onuncu sınıflardan çok talep geldi. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için. on birinci sınıfta da yine aynı şekilde devam ederiz inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi tatiller.